Herhangi bir tablomuzu istersek elden biçimlendirebilir veya tablo olarak biçimlendir, stiller kısmında tablo olarak biçimlendir yazan kısımdan biçimlendirebiliriz. Tablo olarak biçimlendirmek daha kolay olacağından önce tablomu işaretliyorum. Daha sonra tablo olarak biçimlendir seçeneğimi seçiyorum. Buradan bana uygun olan bir tablo biçimini seçiyorum. İşaretli olan tablom alanına onay veriyorum. Şu anda tablom otomatik olarak biçimlenmiş oluyor. Eğer istersem burayı tekrar işaretleyerek tablo biçimlendirmemi tablo araçları tasarım bölümünden tekrar değiştirebiliyorum. Örneğin şunlardan birini seçtim. Tablo olarak biçimlendirmem halinde başlıkta ekstra filtreleme düğmeleri gelmektedir. Bunları ilerleyen aşamada anlatacağım. Evet, geri alıyorum işlemlerimi. Bunun için klavyeden Ctrl ve Z tuşlarına birlikte basıyorum. Her Ctrl Z'ye basmamda yaptığım işlemler geriye doğru, Ctrl Y'ye basmam halinde ise ileri doğru gidecek. Şu anda ileri doğru aldım tekrar Ctrl Y ile, şu anda Ctrl Z ile tekrar geriye aldım. Ayrıca bu tablomu işaretleyerek koşullu biçimlendirmeyi seçerek veri çubukları kullanabilirim. Yani aldığı değerlere göre renk yoğunluğunu üreten <clears throat> hücreler oluşacak. Örneğin yeşil rengi seçtim. Buna göre notlara bakarsanız 100 puan %100 yeşile boyanırken 25 puan düşük derecede boyanmıştır.
Sen benden ders almak istiyorsun. İnternette gör.